Arkadaşlar herkese selam. Hepinizin bildiği üzere ben Mathilda. Sizlere günlerdir R R sistemini P C'den nasıl yapılışını video olarak attım. Mobilden pratik olarak istedi arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir setup'umuzun olması gerekiyor. Örnek olarak şu short setup'a bir bakalım. Öncelikle R R sisteminde bizim için önemli olan şey ne kadar kazanacağımızı değil, ne kadar kaybedeceğimizi belirliyoruz. Ve biz işleme girdiğimiz zaman stop oranımız yüzde beş de olsa, stop oranımız yüzde yirmi de olsa, stop oranımız yüzde bir de olsa bizim kaybedeceğimiz miktarı biz işleme girmeden önce belirliyoruz arkadaşlar. Setup üzerinden örneklendirelim hemen. Setup'ımızın stop oranı yüzde sıfır nokta kırk beş. Şimdi birinci olarak Trading'den setup'ı kurduktan sonra işlem açılışını göstereceğim. Sonrasında setup yokken ben R miktarımı nasıl ayarlayacağım onu göstereceğim. Şimdi ben buraya kasamı yazıyorum. İki kere tıkladıktan sonra setup'ı şurada girdiler yazıyor. Hesap boyutu kısmına kasamı yazıyorum. Kasam kırk dolar. Riskimi istersem yüzde cinsinden, istersem dolar cinsinden yazıyorum. Örnek veriyorum, dolar olarak beş dolar alalım. Zaten yüzdeye çevirdiğim zaman direkt yüzde on iki buçuk olduğunu söylüyor bana. Burada setup'ımızın giriş fiyatını, kar seviyesine T P noktamızı, durdurma seviyesine stop noktamızı yazıyoruz arkadaşlar. Burada setup bana şu miktar kısmı, ortada yazan miktar kısmı şurası. Ben göstereyim onu. Şuradaki kısımda yazan miktar kısmı dört bin üç yüz seksen beş diyor ya. Orada bana diyor ki sen bana kırk dolar kasadan beş dolar risk aldığını söylüyorsun. Yani bu işlem şu pembe noktaya gelip stop olduğunda senin kasan otuz beş dolara düşecek. Yani beş dolar eksilecek kasandan. İşlem hedefe gittiğinde senin kasan altmış dolar olacak. Peki neden altmış dolar? Hani ben beş dolar risk aldım ama kaç risk kazanacağım? Yani riske biz R diyelim arkadaşlar. Hani R'mizi belirliyoruz diyoruz ya. Bana diyor ki şurada risk ödül oranın dört diyor ortada yazan kısımda. Yani sen bu işleme girerken R'ni kaç almışsan onun dört katını kazanacaksın bu işlem hedef olursa.
Eğer kaybedersen de bir R kaybedeceksin. Ha, örnek veriyorum, ben bu işleme çok güvenmiyorumdur ama işleme girmek istiyorumdur. sıfır elli R girerim. Yani beş dolar değil iki buçuk dolar risk ederim. O zaman da hedef olursa altmış dolar değil otuz dolar kazanmış olurum. Aynı şekilde çok güveniyorumdur. beş dolar riskle değil on dolar riskle girerim. Yani iki R risk ederim. Yine aynı şekilde stop olursa ben iki R kaybederim. Hedef olursa sekiz R kazanırım arkadaşlar. Peki ben bunu şimdi Binance hesabıma geldiğim zaman nasıl yazacağım? dört bin üç yüz seksen beş adet gala işlemi açacaksın diyor bana. İşlemimin girişi sıfır nokta iki yüz elli üç doksan dokuz. Gelelim hemen Binance hesabımıza. Buradan parayı aktardım. Galayı açıyorum buradan. Şu şekilde limiti tıklıyorum. Gala kısmına tıklıyorum. Giriş fiyatımı yazıyorum. iki yüz elli üç doksan dokuz veya siz nereye yazmak isterseniz. Bana kaç tane gala aç diyordu? dört bin üç yüz seksen beş. dört bin üç yüz seksen beş tane gala. Şuradan T P S L'yi tıklıyorum. Burası last olacak. Stop loss'umu yazıyorum buraya. iki yüz elli beş on üç. sıfır nokta iki yüz elli beş on üç. dört bin üç yüz seksen beş tane gala. Bu şekilde ben short emrimi veriyorum. İşlem aktif olduktan sonra ben dilersem kar alacağım noktayı yazarım. Dilersem de işlemi daha henüz açmadan, işlem aktifleşmeden şu şekilde yaparım. Sizlere gösterdiğim R tool'u vardı ya, hani sıfır giriş noktası, işte bir stop noktası olacak şekilde. Onu ayarlayalım mesela. Orada zaten bir R ne kadar, hangi fiyata geldiğinde bir R, hangi fiyata geldiğinde iki R vesaire kazanıyorum, o çıkıyor. Şu şekilde ayarladığım zaman bana diyor ki sıfır nokta iki yüz elli iki yetmiş dokuza geldiğin zaman sen bir R kazanıyorsun. Ben hemen sıfır nokta iki yüz elli iki yetmiş dokuza take profit yani T P noktamı yazıyorum. iki yüz elli iki yetmiş dokuz. Kaç tane gala açıyordum? dört bin üç yüz seksen beş. Şimdi ben bu şekilde yazdım arkadaşlar. Bakın kasam kırk dolar. Kaldıracım elli x değil mi? Bana diyor ki kaldıracın elli x ise dört bin üç yüz seksen beş tane gala büyüklüğünde işlem açabilmek için bakalım Bu şekilde işlem emrimi vermiş oluyorum. Bir bakalım buradan. Giriş fiyatıma gelirse işlemim açılacak. Take profit olursa T P alınacak. bir R, stop olursa stop olacak. Peki kaldıracım aynı şekilde olsun. İptal edelim emri. Yine dört bin üç yüz seksen beş olsun. Kaldıracım elli x değil yirmi x de olsun. O zaman bana diyor ki ben bu işlem için senin kasandan elli beş dolar marjin almam lazım. Ama benim kasamda kırk dolar var. Ben kasamı elli x yaptığım zaman dört bin üç yüz seksen beş adet büyüklüğünde Gala Short işlemimi, yani bu setup'a girebilmem için kasamdan yirmi iki dolar işleme girecek. dört bin üç yüz seksen beş adet. Bu işlem aktif olduktan sonra işlem eğer stop olursa benim kasamdan kaldırıcım elli x olmasına rağmen beş dolar eksilecek. Çünkü önemli olan benim kaç kontrat büyüklüğünde girdiğim. Setup'a göre bu şekilde. Sana miktarını söylüyor. Sen stop oranını vesaire yazıyorsun. Sana hepsini söylüyor. Peki setup'ınız yok. O an müsait değilsiniz. Yani gerçi zaten müsait olduğunuzda işlem açmayın da olmadığınızda. Yani örnek veriyorum. Ben dedim ki veya birisi size dedi ki veya kendi kafanızdan dediniz ki ben işte yüzde bir stoplu denemek istiyorum bunu. yüzde sıfır nokta kırk beş stop. Sizin R'niz kaçtı? beş dolar. Hemen hesap makinenizi açıyorsunuz arkadaşlar. beş dolar bölü stop oranı sıfır nokta kırk beş çarpı yüz yapıyorsunuz. Size diyor ki bin yüz on bir dolar kontrat büyüklüğünde işlem açman gerekiyor. Bakalım. Bakın geliyorum U S D T kısmına bin yüz on bir yazıyorum. Bakın kaç gala büyüklüğünde açacakmış işlemi. Aynı setup, aynı işlem dört bin üç yüz yetmiş dört. Yani hemen hemen aynı. Çok az bir fark var tam olarak girmesem de. Bu şekilde buraya bin yüz on bir ya da bin yüz on iki direkt yuvarlayarak yazıp emrimi giriyorum. Bakın. Bu işlemden de aynı şekilde benim R beş dolar olur. Yani işlem stop olunca ben beş dolar kaybedeceğim. Limit ekranını tıklıyoruz. Buraya direkt stop oranı şu şekilde R'niz işlemin stop oranı çarpı yüz size kontrat büyüklüğünüzü veriyor. Siz buraya direkt kontratınızı yazdıktan sonra kaldıracınız elli x örnek veriyorum. Bakın yine yirmi iki dolar istiyor işlem. Kaldırıcınız sekiz x diyelim. Yine bin yüz on iki yazıyorum kontrat büyüklüğüme. yüz otuz dokuz dolar marjin istiyor. Yani siz buraya direkt kontrat büyüklüğünüzü yazdığınız zaman kaldırıcınızın kaçta olduğuna göre marjin giriyor işleme. Ama siz stop olduğunuzda sizin kaybedeceğiniz miktar sizin belirlediğiniz miktar oluyor arkadaşlar. Yani R bu kadar. Dediğim gibi hani sadece e, kontrat büyüklüğünüz çok önemli. Şuraya e, sağ stop yazıyorsunuz. Bu şekilde göstereyim. T P S L. Sileyim bunları. Zaten siz ekrana girdiğiniz zaman stop loss ve take profit yazıyor. Buraya mesela tip biri yazarsınız. Buraya stop'u yazarsınız. En az iki R kar görmüştür işleminiz ya da çok riskli bir işlemdir. Zaten riskle girmişsinizdir. Hani güvenmeden girmişsinizdir. bir R alırsınız, kapatırsınız veya işlem bir buçuk iki R kâra geçer. Stopunuzu normal stop'tan girişe taşırsınız. Öyle tutarsınız. Yani kontrat büyüklüğünüzü bu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan kasa büyüklüğünüzden ziyade sizin işlemlerde aldığınız risk. Ve bu da sizi şu şekilde rahatlatır. Örnek veriyorum, ben kumar tarzı bir işleme işte kırk dolar elli x girdiğim zaman ne olur, iki bin dolar bir kontrat açmış olurum. Ama stop örnek veriyorum yüzde beştir. R sisteminde zaten önemli olan şu şekilde. Örnek veriyorum, ben işlem attım. Stop oranı yüzde altı demişimdir veya stop oranı yüzde sıfır nokta yirmi demişimdir. Siz ona göre R'nizi belirleyip girebiliyorsunuz. Scalp işlemlerde zaten stopu daha yakın tutup R'yi daha fazla almak hedef. Daha swing pozlarda ise daha böyle sağlam stoplar alıp daha az R. Örnek veriyorum, bakiyeniz çok çok büyükse haftada işte R'niz örnek veriyorum beş bin dolardır. Haftada bir R almak size yetiyordur. Ya da R'niz beş dolardır. Haftada yirmi dolar almak, işte yirmi R almak size yetiyordur. Bu tamamen sizin ne kadar kaybetmeyi göze aldığınızla alakalı. Yani spot gibi de kullanabilirsiniz. Zaten spotta da örnek veriyorum, hani bin dolarlık bir işlem alırım yüzde iki stoplu. Stop olunca ben kaybederim. bin dolarlık kont-, spot alımı yapmak yerine bin dolarlık kontrat açarım buraya. Hani on dolar yüz x, yine yüzde iki stopumu koyarım. Ben spotta da kaybettim. Yine aynı şekilde burada da kaybederim. Hani spotta satmadıkça zararda değilim mantığından ziyade eğer stoplu gidiyorsa zaten vadeliyi de aynı şekilde kullanıyorsunuz. Kasam yüz dolar, ben bir işlem spot açmak yerine yüz doları ona bölerek on tane spot alım yapmış gibi olabilirim. Ama bu tamamen zaten hani sizin teknik ve tecrübenizle alakalı.
Bilmeden zaten vadeli işlemler çok çok riskli çünkü paranızı bir anda lik edebiliyorsunuz. Dediğim gibi kasanızı burada işlemi cross açarak spot koymazsanız arkadaşlar ve kaldıracınız elli x'te ise siz yüklü miktar kontrat açarsanız, işte long'daysanız düştükçe eklerseniz, işte short'taysanız yükseldikçe eklerseniz elli x üzerinden tamamen yüksek yüksek kontratlar olacağı için stop koymazsanız bir anda lik olma riskiniz var ki sizler iğneleri benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar kesinlikle setuplara uymanız gerekiyor. Yani R'nin güzelliği yüzde dörtlü stoplu, yüzde dört stoplu bir işleme de girebiliyorsun. Kaybedeceğin miktar aynı. yüzde iki stoplu bir işleme de girebiliyorsun. Yine kaybedeceğin miktar aynı. Bu şekilde arkadaşlar, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Hiç kimsenin para kaybetmesini istemiyorum. Para kaybı tabii ki olacak. Çünkü riskli bir piyasadayız. Bizim amacımız kaybımızı kazancımızdan daha düşük tutmak arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.